Merhaba, iyi bayramlar diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bir bayram tatili sürecinde elbette ki bizim piyasalarımız kapalıyken yurt dışı devam ediyor ve yurt dışı borsalarda oldukça sert satışlarla karşı karşıyayız. Tabi bunun ons tarafına etkileri oluyor. Amerikan 10 yıllıklarına etkileri var. Elbette ki dolar TL etkileri de oldu ve sonuç itibariyle yine 498 civarlarında gezen bir gram altında karşı karşıyayız. Ama ons tarafına bakıyoruz. Çok büyük bir hamle olmadı. Yine 1800'ün altına ufak bir sarkma yaşansa da sonrasında toparlandığını gördük. Peki ne olacak? Bundan sonraki süreç nasıl geçecek? Bayram biraz daha zorlu mu geçecek? Yoksa gram altında yeniden yükseliş olacak mı? Bu sorular önemli ama benim özellikle mavi trend olarak söylediğim bu trend desteği kırılırsa da sorun 2 ay boyunca sarsıntılı bir şekilde geçer dediğim dönemin içerisindeyiz. Sarsıntılı dönemin bizzat ilk günündeki işaretini yaşamış olduk birlikte. Yani bundan sonraki süreç biraz böyle karışık geçecek ve sorunlu geçecek. Elbette ki gram altındaki fiyatlamalarda da benim beklentim aşağı yönde. Yani biraz daha aşağıdaki fiyatlar söz konusu olacaktır. Bu süreçte de elbette biraz sabırlı olmak gerekecek. Yani bir anda yeniden 490'a geldi diye pozisyon açacak değilim. Ama elbette ki takip ediyorum. Gelişmeler oldukça da ya da kendim pozisyon açacağım zamanın yaklaştığında da size elbette ki bunun bildirimini yapacağım. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde bu değerlendirmeleri yapalım. Şimdi ons tarafında özellikle 1800 doların destek olduğunu görüyorum. Burada özellikle aşağıdaki daha sert noktalar, hadi diyelim 1777 rakamlarına gelebilir miyiz kısmı elbette önemli ama ben genel anlamda büyük bir düşüş beklemiyorum ons tarafında. Çünkü buranın kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Alttaki özellikle şuradaki mavi trend desteğinin kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki süreçlerde de yeniden şuradaki destekten güç bulacaktır. Ama peki bu kadar ons tarafı kuvvetliyken gümüş neden düşüyor? Gümüşü birazdan değerlendireceğiz videonun sonlarına doğru. Ama genel anlamda baktığımızda ben onsta ve altında büyük bir düşüş beklemiyorum. Tabi bu bahsettiğim gram altın tarafı değil, gram altının dolar TL'den kaynaklı düşeceğini bekliyorum. Şimdi gelin hep beraber gram altını değerlendirmeye başlayalım. Şimdi gram altında ons tarafındaki desteği elbette gördük. Yani burada 1800'de bir destek var. Hatta biraz daha altında 1785'te bir destek var. 1785 güçlü. Peki biz burayı neden kırdık o zaman? Mavi trend desteğini neden kırdık? Şimdi kırdıktan sonra bugün bir test etme oldu. Yani daha doğrusu dün bir test etme oldu. 500'leri yeniden denedik. Yukarıya doğru bir eğim verdi ama bu kalıcı olacak bir kuvvet değil. Neden? Burası kırıldıktan sonra kendimizi 484'lerde bulmalıyız. 484'lerde artık biz kendimize kuvvet aramalıyız. Evet, bu kuvveti bulamazsak, eğer bu kuvveti bulamazsak yeniden bir düşüş, kendimizi 473'lerde buluruz. Yani bu hamlenin, bu kırılımın sonuçları olması gerekir. Şimdi ons tarafında büyük bir düşüş beklemiyorum. Peki bu nasıl düşecek? Bir şekilde bunun dolar TL'den kaynaklı olması lazım. Hatırlarsınız ben özellikle gümüşte kırılım yaşandı, düşmesi gerekir. Gram gümüşün düşmesiyle ilgili grafiklerde anlatımlarda bulundum.
Tabii grafiklerde siz bunu gördükten sonra artık gerisi fikri takibe giriyor. Yani kendi fikrinizi takip etmeye giriyor. Ben de buradaki fikrimi takip ederek anlatmaya devam edeceğim. Yani beklentim düşüş yönünde olacaktır. Yukarı yönlü hareketler genellikle satışla karşılanacaktır diye bekliyorum. Bu gram için geçerli, gram altın ve gram gümüş için geçerli. Bundan sonraki süreç bir nevi böyle geçecek. Şimdi destek tarafında Dolar TL grafiğinde de bunu kullandım. Orada da mutlaka izleyin çünkü önemli. 8.49'a denk geliyor orada. Burada ise 500'ün kırıldığını görüyoruz. Yani şurada bir kırılım var ama tam bir altında bir kapanış değil bu şekildeki gibi. Benzer bir kapanışa yakın. Peki bundan sonraki süreç nasıl olur? Burada 496'ların altında bir kapanış biraz daha hızlanmasını sağlayacaktır düşüşün, aynen bu şekilde olduğu gibi. Ve gram altında takibin aşağı yönde olduğunu ve aşağıda devam etmeye, özellikle 484 ve 73'lere doğru gerilemeye devam etmesini bekliyorum. Tabii gümüşe geçeceğiz. Gümüşte çok ısrarlı anlattım. Bakın burada bir kırılım var, niye düşmüyor vesaire diye. Özellikle şu kısmı hatırlarsınız. Burada çok anlattım. Hatta artık 25.5'da öyle bir yatay destek oluşturdu ki 12 gün sonra buna karar verecek diye ifade etmiştim. Biraz daha erken oldu kırılım. Tabii kırılımın sebepleri var. Burada sebeplerini ayrı ayrı tartışabiliriz ama genel anlamda çizim grafik üzerinden anlattığımız için durumu bir kırılım daha yaşadı bakın. Tekrardan ikinci bir satış ve ikinci kırılımı yaşadı. Bu da satışın devam edeceğini, ons tarafında belli bir miktar daha geri çekilme, altında bahsediyorum, altın tarafında da olabileceğini ifade ediyor. Ama genel anlamda daha çok ağırlık gümüş tarafında olacak. Yani gümüş daha çok düşecek altına göre. Şimdi bakın burada kırdığımız nokta neresi? 25.5. Artık bundan sonra yatayda yine bu benzer hamleyi, şuradakinin benzerini yapabilir. O yönde bir durum yok ama sonuç itibariyle şuradaki maviye gelmek zorunda bir şekilde. Bu da 23.5-24 dolarlar civarı karşımıza çıkıyor. Bir %5 düşüş daha söz konusu olarak gözüküyor. Gram tarafına baktığımızda gramda da benzer bir durum var. Gram gümüşte yine desteği kırmışız. Destek neresi onu bir size ifade edeyim. 6.98, 6.98'in altında kaldığı sürece kendimizi 6.56'larda bulabilme ihtimalimizin arttığını gösteriyor. Peki şunu yapabilir mi? Buraya tutunarak gidebilir mi? Elbet yapabilir ama bunun için dolar TL'nin destek vermesi lazım. Yani gümüş düştüğü kadar doların gitmesi lazım. Görüntüye baktığımızda gümüş düştüğü kadar dolar gidebilecek bir oyun planı var mı? Dolar videosunda anlattım. Yok. İsterseniz orada bir daha izleyin. Ama genel anlamda artık 6.56'ya doğru bir geri çekilmenin gümüşte olacağını düşünüyorum diye ekleyeyim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.